Arkadaşlar herkese merhaba. 12. sınıf ilk ünitesi olan kimya ve elektrik ünitemizin ilk kazanımını işleyeceğiz bugün. İlk kazanımımız indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri. Bakalım neymiş indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri. Şimdi bu konu önemli bir konu. Ünite olarak önemli bir ünite aslında. Çünkü arkadaşlar AYT'de mutlaka ve mutlaka buradan soru geliyor. Bazen bir, bazen iki soru geliyor. O yüzden oldukça önemli. Dikkatle dinlemenizi öneriyorum. Zaten aslında bu konuyu bildiğinizi ve benimle birlikte sadece tekrar ettiğinizi de düşünüyorum tabii ki bir yandan. Umarım öyledir. İndirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri nedir? İndirgenme ve yükseltgenme olayının bir arada olduğu tepkimelerdir. Redoks tepkimesi de denir. Yani şuradan şunu çıkartabilir miyim bir ön koşul olarak? Redoks dediğiniz şey hem indirgenme ve hem yükseltgenme olayının ikisini de içermesi gerekiyor. Yani bir tepkimede ikisi de olmak zorunda. Peki nedir bu indirgenme hocam? İndirgenme bir atomun ya da iyonun elektron almasına denir. Şimdi normalde örnek veriyorum. Elimde bulunan bir X atomu bir tane elektron aldığı zaman nasıl yüklenirdi arkadaşlar? Bildiğiniz 9. sınıf bilgimiz. Kendisi elektron alınca eksi 1 yüklenirdi hatırlarsanız. Şimdi burada da aynı şey geçerli. Bakalım örneğimizde ne vermiş? Bakır artı 2 iyonumuz var. İyon şeklinde. 2 tane elektronu almış bünyesine ve aldığı zaman bakır 0 haline gelmiş. Yani aslında şunu söyleyebilir miyiz o halde? Bakır artı 2'den 0'a ne olmuş? İndirgenmiş. Ben bunu daha kolay aklımda tutmak için kendimce kafamda şöyle bir yol geliştirdim. İndirgenme mi yükseltgenme mi aslında çok incelemiyorum bu noktada. Şuna bakıyorum. Burası artı 2 iken burası ne olmuş diyorum? 0. Yani artı 2'den 0'a sayım azalmış, inmiş. O halde bu bir indirgenme tepkimesidir diyorum. Hani elektron mu almış, elektron mu vermiş? Bunlara bakmaktan ziyade sayının azalıp artmasına bakıyorum diyebiliriz. Tam tersi olarak bir atom ya da iyonun elektron vermesine yükseltgenme denir. Yine normalde nötr yüklü, nötr bir atomumuza baktığımız zaman bir tane elektron verdiği zaman da kendisi artı 1 yükleniyordu. Yani değerliği bir tane artıyordu değil mi? O halde örneğimize bakacak olursak H2 gazının Bu nötr hali, doğadaki hali. O halde burası sıfırdır. Bu tepkimenin sonucunda dışarıya elektron verdiğini ve buradan buraya artı yüklü iyon haline geldiğini görüyoruz. Bunu o zaman şöyle söylememiz mümkün mü? Benim kendi bakış açımla anlatıyorum. Sıfırdan artı 1'e, yani sayım artmış. Arttıysa o zaman sayım yükselmiş. Yani bu yükseltgenme tepkimesi diyebilir miyim? Bence derim. Tabii böyle anlatmaktan ziyade örnekler üzerinde olan çözümler her zaman daha akılda kalıcı ve daha öğretici oluyor tahmin edersiniz ki. Elimde şimdi bir tepkime var. Örneğimize bakalım. Demiş ki tepkimedeki indirgen ve yükseltgen maddeleri bulunuz. Burada bir Türkçenin oyunu var. Size indirgenme ve yükseltgenme maddelerini sormuyor. İndirgen ve yükseltgenleri soruyor. Bunu nasıl buluruz? Şöyle ilk etapta tepkimemizde alınan verilen yüklere bakacağız. Nasıl bakacağız? Çinko 0 doğal hali. Burada gümüş artı, çinko artı 2 ve burada gümüş yine 0. Bakın üzerinde bir şey yok, 0 nötr hali. Şimdi çinkolara bakıyorum. Çinko bu tarafta 0 iken bu tarafta artı 2 olmuş. Yani sayısı ne olmuş arkadaşlar? 0'dan artı 2'ye yükselmiş. Yani çinko burada ne olmuş? Yükseltgenmiş. Bu bir yükseltgenme tepkimesi, yarı tepkimesi. Gümüşe bakıyorum. Gümüş burada artı iken burada 0 olmuş. Yani şöyle diyebilir miyim? Artı 1'den 0'a sayısı inmiş. O zaman kendisi indirgenmiş diyebilir miyim? Peki. Ama bana indirgen ve yükseltgeni soruyor. O halde elimde bir çinko var, bir de gümüş var. Zaten başka da bir şey yok. Bunların hangisi indirgen, hangisi yükseltgen nasıl karar vereceğim? Şimdi arkadaşlar tepkimeye tekrar dönüyorum. Çinko bu tepkimede yükseltgendiyse eğer, kendisi yükseltgendiyse karşı taraf ne olmuş olması gerekiyor? İndirgenmiş olması gerekiyor değil mi? Yani şunu diyebilir miyim? Çinko kendisi yükseltgenirken karşı tarafı da indirger. O zaman çinko ne olur? Bir indirgendir. Kendisi indirgendir. Karşı tarafı indirgedi çünkü. İndirgen oldu. Gümüşe bakıyorum. Gümüşün kendisi indirgenmiş. Evet. Ama bu olurken karşı tarafta çinko ne olmuş? Yükseltgenmiş. He, şunu diyeceğim o zaman. Gümüş burada kendisi indirgeniyorken karşı tarafındaki çinkoyu yükseltgemiş. O zaman kendisi burada yükseltgen oluyor. Peki hocam biz bu basamakları nasıl bulacağız? Yükseltgenme basamağını nasıl belirleyeceğiz? Şimdi bunun için 3-4 tane kural var. Kural dediğim sakın aklınıza ezber bir şey gelmesin. Hiçbir şekilde ezberlemenize gerek yok. Zaten 12. sınıf ya da mezun grubusunuz diye tahmin ediyorum. Bu gibi durumlarda Hem de sayısalcı olduğunuzdan yola çıkarak ne diyoruz? Zaten periyodik cetveli bir çocuk aşağı yukarı tanıyor. Sakın ola ki periyodik cetveli ezberlemek gibi bir şey düşünmeyin. Zaten atom numarası, proton numarası ya da kütle numarası gibi bilgiler size bütün sınavlarda ÖSYM'de dahil olmak üzere parantez içinde verilir. O yüzden ezberlemeye çalışmayın. Ama sembol olarak da tanımıyorsanız geç kalmadan artık tanıyın diyelim. Şimdi yükseltgenme basamağının belirlenmesi için belli başlı kurallar. Diyor ki element halindeki atom ya da moleküllerin yükseltgenme basamağı sıfırdır. Bu ne demek? Arkadaşlar elementlerin veya moleküllerin kendi hallerinde, yani doğada bulundukları halde veya kendi aralarında kendiliğinden yaptıkları o molekül haline geldikleri durumlarda ne oluyormuş? Kendilerini yükseltgen basamağı sıfır oluyor. Daha net açıklayalım. Mesela buradaki örnekleri bir kenara bırakarak şunu söyleyebilir miyiz? Hidrojen arkadaşlar doğada bu şekilde bulunmaz değil mi? Tek başına H olarak gezmez. Çünkü kendisi bileşik yapmaya çok yatkındır. Moleküler hale gelmeye çok yatkındır. Bu şekilde doğada bulunmaz. Hidrojenin doğada bulunma şekli H2'dir. Ve H2 olduğu sürece bunun yükseltgenme basamağı sıfırdır. Peki diğerleri için bunu nasıl belirleyeceğiz? Aslında durum şu, biraz içgüdüsel de diyebiliriz. Ben zaman içerisinde çok fazla atom, molekül vesaire görerek hani bu evet sıfır, bu bunun doğada bulunma hali falan diyebiliyorum. Ama bunun için yapmanız gereken çok fazla örnek görmek. Ama oturup ezberlemeye kalkarsanız bugün ezberlediğiniz hidrojeni yarın sabah uyandığınızda unutursunuz. Keza kaldı ki sınava hiçbir şey aklınızda kalmaz. Yine bunun gibi magnezyum bakın doğada tek başına atom halinde bulunuyormuş ama klor Cl2 olarak bulunuyor. Yine karşınıza sizin çok çok elzem bir şey geleceğini sanmayın. Kitapta çözdüğünüz örnekler dışında çok değişik atom ya da molekülleri size zaten sormayacaklar arkadaşlar. Yani milyonlarca molekül var o mantıkta. Bunun dışında 1A grubu elementleri daima artı 1, 2A grubundaki elementler daima artı 2. Hocam biz bunu ezber değil, bakın yine söylüyorum. Mantığını anlamak önemli. Örnek veriyorum, 1A grubunda kim var? Bakın burada lityum var. Lityumun atom numarası kaçtır arkadaşlar? 3. Bunu size zaten sınavda parantez içinde verecek. Geldin lityumu 9. sınıftaki katman dağılımına göre bir açayım. Lityum 3 ya. 2'ye 1. Şimdi baktığım zaman bu 2'ye 1'de yani son yörüngesindeki atomu ne yapacaktır? Elektronu, özür dilerim. Elektronu ne yapacaktır? Verecektir. Verdiği zaman kendisini dublete tamamlayacak gibi düşünebiliriz. Ya da soy gaz düzenine ulaşmaya çalışacak. Şimdi bu burada bir tane elektronu verdiği zaman, bakın sadece 9. sınıf bilgisiyle konuşuyorum. Verdiği zaman kendisi nasıl yüklenecek? Lityum artı 1 olarak yüklenecek değil mi bunu verdiği zaman? Bakın ne oldu?
Lityum artı 1, yani artı 1 değerli kalıyormuş. Yani bunu çoğaltabilirsiniz. Örnek veriyorum, X atomu için diyelim. 2'ye kaç olsun? 2, 8, 1. 11 numaralı atom. Kendisi sodyum. Ne oluyor peki sodyum? Bu bir taneyi verdiği zaman Na artı olarak yüklenmiyor mu? Bunlar 1A grubu elementi değil mi? Bakın ikinci periyot 1A grubu, üçüncü periyot 1A grubu değil mi? Yine sadece 9. sınıf bilgisiyle konuşuyorum şu anda. O halde şunu söylüyorum. Bakın 1A grubundaki elementlerin hepsi artı 1 değerli kalır. Aynı şeyi 2A grubundaki elementlere de yapabilirsiniz. Mesela burada kalsiyumu vermiş. Kalsiyumun atom numarasını ben bile şu an hatırlayamıyorum mesela. 2, 8, 2 olsun. Örnek veriyorum. Geldim, burası ne olacak? Bu iki tane elektronu verecek. Verdiği zaman kalsiyum ne olacak? Kalsiyum 2 artı yüklendi. Yükseltgenme basamağı dediğiniz şey aslında alınan verilen elektron sayısıdır. Doğal olarak arkadaşlar kalsiyum bu iki taneden daha fazla verebilir mi? Vermeyecek. Çünkü 2-8 düzenine ulaşacak. O halde şunu söyleyebilir miyim? Kalsiyum artı 2'dir. Tabii kimya istisnalar dersi, tahmin edersiniz ki burada da istisnamız olmasa olmaz. Kimdir istisnamız? 1A grubunda bulunan hidrojen. Çünkü 1A grubunda bulunan hidrojen kendisi metal değil ametalik özellik taşıyordu. Yaptığı bileşiklerde de bu şekildeydi. Şöyle söyleyebiliriz, daha kısa bir yol olsun sizin için. Bileşiklerinde %95 oranında hidrojen artı değerli kalır. Artı 1. Ancak bunun dışında yaptığı bazı bileşikler, yani kimlerleymiş bunlar? Metallerle yaptıklarında ise hidrür eksi 1 değerliğini alır. Şimdi arkadaşlar zaten bunu okunuşundan da bazen anlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Bakın burada lityum. Lityumun az önce gördüm. 1A grubunda olduğunu biliyorum. Lityum bir metal. Hidrojen ametal. Metal ametal bileşiklerin okunuşunu eğer hatırlıyorsanız bu zaten lityum hidrür. Yani okunuşunda bile hidrür var. Ha hocam ben bunu nasıl peki eksi 1 olduğunu hatırlayacağım? Bunu hatırlamadınız diyelim. Şunu hatırlayabilirsiniz belki. Lityum 1A grubunda olduğu için kendisi her zaman artı 1 değerli kalacak. Bu artı 1 aldıysa buranın toplamının 0 olması için kendisinin mecburen eksi 1 alması gerekiyor. Gelelim ikinci istisnamız sevgili oksijen. Oksijen arkadaşlar yine aynı hidrojen gibi %95 oranında, bakın istisnasız eksi 2 alır. Yani sizin karşınıza gelebilecek çoğu bileşik eksi 2'dir zaten, sekmez. Ama bunun dışında bazı bileşikleri, yani peroksit veya süperoksit bileşiklerinde eksi 1 bölü 2 alır. Bunlar karşınıza çok gelmeyecek ama bilin süperoksitin gelme ihtimali daha da düşük ama peroksitle karşılaşabilirsiniz. Özellikle de bakın buradaki H2O2 hidrojen peroksit bileşiği bizim için önemli. Bazı tepkimelerde sıklıkla kullanılıyor. Ne yapıyorum? Hemen bakıyorum. Şimdi Ben biliyorum ki şöyle düşünebilirsiniz. Hidrojen nedir arkadaşlar? Artı 1'dir değil mi? Az önce konuştuk. Bu artı 1 ise buranın artı 2 olduğunu görüyorum çarpımdan. Buranın 0 olması için buranın eksi 1 olması gerekmiyor mu? Birazdan bu çarpımların nasıl yapıldığını da göstereceğim size ama burası doğal olarak eksi 1 oldu. Burada bir süperoksit bileşiği var. Dediğim gibi okuyunuşunu ya da süperoksit olup olmadığını bilmenize, ezberlemenize gerek yok. Ama buradaki K metalimizin 1A grubunda olduğunu biliyorsanız, 1A grubunun artı 1 aldığını da bilirsiniz. Artı 1 aldığı zaman doğal olarak buranın toplamının nötr yani 0 olması için oksijenin üzerine eksi 1 bölü 2 getirmek zorundayım. Bir de ikinci bir istisnamız, oksijen için konuşuyorum. Flor ile yaptığı bileşiklerde artı 2 alır. Neden? Bakın nedenleriyle anlatmaya çalışıyorum ki mantığını oturtturun diye. Ben bunları yoksa kitaplarınızda açıp okuyabileceğinizi ve ezberleyebileceğinizi çok çok iyi biliyorum. Hepiniz bunları çok rahatlıkla ezberleyip yapabilirsiniz. Ama mantığını anladığınız zaman ezberlemenize gerek kalmaz ve büyük bir vakit kaybından kurtulursunuz. Şimdi flor arkadaşlar 7A grubunda bulunan bir ametaldir, halojendir. Florun atom numarası 9. Flor bizim için önemli. Biliyorsunuz elektronegativite, elektron ilgisi gibi periyodik cetvelin özellikleri konusunda da flor çokça anıyoruz. Geldim 2'ye 7. 2'ye 7'de bu ne yapacak ki kendini soygaza tamamlayacak? Ne yapacak? Dışarıdan bir tane alacak ki 2'ye 8 olsun. Dışarıdan bir tane aldığı zaman flor ne olur arkadaşlar? Eksi 1 olur. Bakın ta geldiği mantığı anlatıyorum. Flor eksi 1 yani diyor ki bakın flor bütün bileşiklerinde eksi 1 değerli kalır. Şimdi geldim ben buraya flora eksi 1 koydum. Eksi 1 koyarsam burası ne oldu? Eksi 2 oldu. Buranın pozitif, nötr olması için buranın ne olması gerekiyor o halde arkadaşlar? Oksijenin artı 2 olması gerekiyor. Yani şöyle bir şey var. Aslında şu bilgiyi hiç kullanmasanız, hiçbir yerde daha önce okumasanız dahi bu bileşik önünüze geldi. Florun eksi 1 olduğunu biliyorsanız oksijenin artı 2 olduğunu zaten bulursunuz. Ha şunu diyebilirsiniz, o oksijen artı 2 olur mu acaba diye bir soru işaretinde kalabilirsiniz sınavda. Bu bilgiyi okumak da sizin için neyi getirir? Eminlik getirir. Soru işaretiniz kalmaz. Geliyorum bir tane örnekte, birden fazla da alt basamağı olan bir örnekte altı çizili olan atomların yükseltgenme basamaklarını bulalım. İlk etapta buradan başlayalım. Şimdi arkadaşlar potasyum manganat bileşiği. Geldim oksijenin ne dedim?
Ekstrem bir durum yoksa çoğu hep eksi 2 aldığını biliyorum. Oksijene eksi 2 koydum. Potasyumun da artı 1, 1A grubunda olduğunu biliyorum. Şimdi burada ne yapıyoruz? İşlemimiz nasıl devam ediyor? Şimdi buranın üstünde bir yük var mı normalde? Ben bunları yazmadan önce bir yük var mıydı? Hayır, yoktu. O zaman bunun toplamının, şu sayıların 0 olması gerekiyor. Şimdi gidip artı 1 ile eksi 2'yi toplarsanız yanlış yaparsınız. Çünkü bakın eksi 2 yüklü olandan kaç tane var? 4 tane var mesela. O halde ne yapacağım? Potasyumun burada sayısı var mı? Yok, bir tane. Potasyuma artı 1 yazdım. Manganı biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman ona da x diyelim bilmediğimiz için. Oksijeni ne yapacağım? 4 tane eksi 2 yüklüden var. Yani bunun 4 taneyi çarpacağım ve eksi 8 buldum. Bunun hepsinin toplamının ne olmasını istiyorum dedim az önce size. 0. Çünkü üzerinde herhangi bir yük yok. O zaman bu araya da toplamı dediğim için artı koyalım. X'e kaç kalacaktır arkadaşlar buradan? X eşittir burası 7. Yani manganın yükü artı 7. Peki üstünde eğer bu şekilde 2 eksi gibi bir yük olursa nasıl yapacağım? Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken nokta eksi 2 dediğimiz yük oksijene ait değil. Bunu şu şekilde de gösterebiliriz. Parantez içinde de gösterebiliriz ama kitaplarda, hiçbir kitapta parantez içinde gösterilmez. Yine 9. sınıfta gördüğünüz kök kavramları vardı hatırlarsanız. Buradaki eksi 2 hem oksijene hem karbona ait. Yani ben o zaman şunu düşünmeliyim ki buradaki üslerin toplamı buradaki gibi 0 olmayacak. Eksi 2'ye eşit olacak. Nasıl olacak? Oksijen kaçtı arkadaşlar? Her zaman olduğu gibi eksi 2, çoğu zaman diyeyim. Burası kaç etti? Eksi 8. Karbonu biliyor muyum? Bilmiyorum. Buna da A diyeyim. Ne diyeceğim? Artı 2 çarpı A. 2 tane var dikkat ederseniz bu sefer. Neye eşit olmasını istiyorum ben bunun? Dışarıdaki parantezin dışındaki bu sayıya. Yani eksi 2'ye. O zaman ben bunu bu tarafa atayım. Şöyle devam edeyim işleme. 2A eşittir. Bunu bu tarafa atarsam kaç eder? 6. A buradan kaç çıkacaktır? 3. Demek ki karbonumun değerliği yükseltgenme basamağı artı 3'müş. Aynı mantığı burada da güdebilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Bakın buradaki pozitif yük hidrojene ait değil. NH4'ün parantez dışındaki yükü. Yani benden istediği buradaki azotun değerliğini öyle bir bul ki toplamı dışarıda artı 1 olsun. Hemen yapayım. Hidrojenimin artı 1 olduğunu biliyorum. Çünkü kendisi bir ametalle birleşmiş. Hidrojen kaç etti buradan? Artı 4 çarptım. Azotun sayısı var mı? Yok. Artı dedim. Azota da B diyelim değerliğine. B sayısını verdim. Neye eşit olmasını istiyorum ben bunu? Şu dışarıdaki artı 1'e eşit olmasını istiyorum. Bu durumda B buradan eksi <clears throat> 3 çıkacaktır.
Gelelim kökle birleşmiş olan bir elemente. Bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar parantezin içerisindeki kükürtü soruyor bana. Benim burada ilk etapta yapacağım SO4 yani sülfat kökünün yükünü bilmek. Sülfat kökünün yükü eksi 2'dir arkadaşlar. Bunu bilmeniz gerekiyor mecburen. SO4'ün yükü eksi 2'dir. Burası bakın kaç etti? Eksi 6. Buranın artı 6 etmesi lazım ki bakın toplamda 0. Değil mi? Ben eksi 2'yi ben yazdım. Normalde orada bir eksi 2 yazıyor muydu? Hayır. O zaman bu şekilde bir bileşiğin yükü 0'mış. O zaman burası artı 3 olursa burası da artı 6 olup 0 olur mu? Olur. Ama bana neyi soruyor? Kökün içini soruyor. Yani benim şuraya dönmem lazım. SO4 2 eksi kökünü bir alıp bunu bulmam lazım. Çünkü kükürtü soruyor bana. Geldim yapayım. Hocam buradaki 3'ü niye almadık? 3 tane kök olması beni ilgilendirmez. Bir tane kökün içerisindeki kükürtü bulacağım sadece. O zaten 3 tanesinde de aynı olduğunu gösterir. Geliyorum oksijene. Çoğu her zaman ya da çoğu zaman az önceki gibi ne dedik? Eksi 2. Burası kaç etti? Eksi 8. Artı dedim. Kükürtün numarasını bilmiyorum. Buna bir x diyeyim. Artı x dedim. Neye eşit olmasını istiyorum? Kökün dışındaki değerliye yani eksi 2'ye. X buradan kaç çıkacaktır arkadaşlar? Artı 6. Tekrar söylüyorum. Buradaki 3 tane kök olması beni ilgilendirmez. Bu şu demek. SO4 eksi 2, SO4 eksi 2, SO4 eksi 2 kökünden 3 tane varmış. Bunların her birinin içerisindeki kükürtün yükü artı 6'dır arkadaşlar. Ben sadece bir tanesinin içerisindeki kükürtü buldum. Yaptığım şey bu. O yüzden 3 tanesinin içindeki de aynıdır. Benim burada bununla bir işim yok kökün içine bakarken. Geliyorum burada yine nötr bir bileşiğim var. Nötr bakın üstünde herhangi bir artı eksi yük bana vermemiş. Ne yapacağım? Oksijenimin eksi 2 olduğunu biliyorum. Hidrojenimin de artı 1 olduğunu biliyorum. Geleyim yazayım. Hidrojen için artı 1 yazdım. Karbon için X yazayım. Bilmiyorum. Oksijen için ne yazacağım? Artı dedim. Burayı çarptım. Eksi 6 çıktı mı? Ne eşit olmasını istiyorum? 0'a. O halde buraya ben şunu diyebilir miyim? Burası eksi 5. Bu tarafa attım. Artı 5. Yani buradaki karbonumun yükü artı 5'tir diyebilirim. Devam ediyoruz.
Birkaç örnek çözüp bugünkü dersimizi bitireceğim. Geliyorum. Hangileri redoks tepkimesidir? Redoks tepkimesi olabilmenin ilk koşulu arkadaşlar hem indirgenme hem yükseltgenme olayının bir arada olması. Tepkimelere tek tek bakacağım şimdi. Geldim birinci tepkimemde yükleri belirlemem gerekiyor. Oksijen eksi 2. Oksijen eksi 2 ise burası kaç etti bakın? Eksi 4. Karbon kaç olmak zorunda o zaman? Artı 4 ki burası 0 olsun. Hidrojen H2 halinde, yani doğada bulunduğu haliyle, o halde burası 0'dır. Geldim buradaki hidrojen tabi doğada bulunduğu haliyle değil, bir bileşik oluşturmuş. Hidrojen artı 1, karbona burada kaç kalır arkadaşlar? Eksi 4 kalır. Çünkü bakın burası artı 4, orası eksi 4 ve nötrlendi. H2O bileşiğinde oksijen eksi 2. Bakın burası eksi 2. Buranın da eksi 2 olması için doğal olarak burası da eksi 1 oldu. Şimdi geldim karbona bakıyorum. Karbon burada artı 4'ten eksi 4'e. Sayısal olarak ne olmuş? Artı 4'ten eksi 4'e inmiş. O zaman indirgenmiş değil mi? İndirgenme. Geliyorum hidrojene bir bakayım. Pardon arkadaşlar, burası artı 1 olacak. Hidrojene bir bakıyorum. Hidrojen buradan buraya ve buraya iki tane yerde tepkime vermiş. Ne dedik o zaman buna? Sıfırdan artı 1'e, sıfırdan artı 1'e sayısal olarak ne olmuş? Yükselmiş. Yani yükseltgenme. O zaman şunu diyebilir miyim? Bu tepkimede hem indirgenme hem yükseltgenme bir arada. O zaman bu bir redoks tepkimesidir. Geldim ikinci tepkimeme. Bakır doğada bulunduğu haliyle 0. Geldim HNO3'e. Oksijenim eksi 2, hidrojenim artı 1. Bakın sekmez. H2O2 gibi böyle peroksit meroksit görmüyorsanız direkt yapıştırın gitsin. Geldim azota kaç kaldı? Azota kaç kaldığını şöyle buluyorum değil mi? Burası eksi 6. Burası da artı 1. Buranın 0 olması için aradaki azotun artı 5 olması lazım değil mi? Bu tarafa geldim. Kolaydan başlayayım. Oksijen eksi 2 ise azot artı 2 sıfırladı birbirini. Oksijen eksi 2 ise burası artı 1. Geliyorum buraya köke. Çünkü NO3 nitrat kökü var. Nitrat kökünün yükü arkadaşlar eksi 1'dir. Geldim. Bakır burada artı 2 oldu. Mecburen bakın. Eksi 2 artı 2. Kökün içine bakmam gerekiyor çünkü azot var. Kökün içine nasıl bakıyordum? Şuradaki 2 beni ilgilendirmiyordu. Oksijen eksi 2 yazdım. Burası eksi 6 etti mi? Ben azota ne vermeliyim ki dışarıya eksi 1 olarak çıksın? Azota da artı 5 vereyim ki dışarıya eksi 1 olarak buranın toplamı çıksın. Geldim bakıra bir bakayım. Bakır buradan sıfırdan artı 2'ye gitmiş. He. Bakırın sayısal değeri sıfırdan artı 2'ye yükselmiş. O zaman bu bir yükseltgenme.
Geldim burada hidrojen artı 1, hidrojen artı 1 değişen bir şey yok. Oksijen eksi 2, oksijen eksi 2, oksijen eksi 2 ve eksi 2 değişen bir şey yok. Azota bakıyorum. Azot burada artı 5, burada artı 5 ama burada artı 2. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Şöyle şunu çekeyim. Azot buradaki değerliği değişmese de buradaki bileşiğinde artı 5'ten artı 2'ye sayısal olarak inmiş. Yani bu bir indirgenme tepkimesi. Hem yükseltgenme hem indirgenme bir arada olduğu için kendisi bir redoks tepkimesidir. Son olarak gümüş nitrat. Nitrat için az önce söyledim ama gümüş artı 1 yüklüdür. Nitrat için geldim oksijen eksi 2. Bakın burası eksi 6 etti. Burası artı 1. Dışarıya 0 çıkması lazım buranın. O zaman azotuma artı 5 verirsem toplamda 0 yapar. Hidrojen artı 1, karşısındaki brom eksi 1. Broma burada eksi 1 dedim. Gümüşe artı 1 dedim. Tamam. HNO3'te oksijen eksi 2. Hidrojen zaten artı 1. Azota yine artı 5 kaldı arada. Artık daha hızlı yapmaya çalışıyorum. Geldim gümüşe bakıyorum. Gümüş artı 1'den artı 1'e. Azot artı 5'ten artı 5'e. Oksijen eksi 2'den eksi 2'ye. Hidrojen de artı 1'den artı 1'e. Brom da değişmemiş. Eksi 1'den eksi 1'e. Burada değişen, alınan verilen indirgenme, yükseltgenme diyebileceğimiz bir tepkime söz konusu değil. O zaman bu bir redoks tepkimesi değildir. Yani cevap 1 ve 2 olacak. Geliyorum bir tane daha örnek. Magnezyum ve bakırın bir tepkimesini vermiş ve bu tepkime ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Hemen öncüllerime bakıyorum. Magnezyum indirgen, bakır yükseltgen ve bir redoks tepkimesidir. Demek ki ben burada kim elektron almış vermiş bunlara bakacağım. Bakıyorum magnezyuma. Magnezyum burada 0 doğada bulunduğu haliyle. Bakır da burada 0. Magnezyum burada ne olmuş? Artı 2'ye yükselmiş, yani yükseltgenme tepkimesi. Bakıra bakıyorum. Bakır artı 2'den 0'a, yani 2'den 0'a inmiş, indirgenme tepkimesi. Burada o zaman hem yükseltgenme hem indirgenme varsa bu bir redoks tepkimesidir. Doğru. Şimdi kim indirgen, kim yükseltgen? Buna nasıl bakıyorduk? Bakın magnezyum yükseltgenme tepkimesi verdiyse karşısındakini indirgemiş. Yani kendisi bir indirgendir. Doğru. Bakır iyonu burada indirgenme yaşadıysa karşı tarafı da yükseltgemiştir. Bu da doğru. Yani hepsi diyorum. Tek tek 1, 2, 3 yazmıyorum. Ve arkadaşlar bugünkü dersimiz bitti. Anlamadığınız bir yer olduğunda ya da benim yanlış yaptığımı düşündüğünüz bir nokta varsa, eksik gördüğünüz bir nokta varsa ya da çok daha güzeli soracağınız soru varsa Bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Bunun dışında yorum atmak istemiyorum derseniz Instagram sayfamı takip edin. DM kutusuna düzenli olarak bakıyor olacağım. Çözemediğiniz sorular için her zaman yardıma hazırım. Hepinizi seviyorum. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.